Yedi mahalleden geçen Tabakhane Deresi'ni Ünye'mize kazandırıyoruz. Ünye'nin gelişimine ve yaşam kalitesinin artmasına katkıda bulunacak dev bir adım atıyoruz. Tabakhane Projesi ile Ünye'nin en önemli iki sorununu çözüme kavuşturuyoruz. İlk olarak Niksar Caddesi'ndeki trafik sıkışıklığını sona erdirmek, bulvar yolunun açılmasıyla beraber şehrimizin ana arterlerindeki trafiği rahatlatmayı amaçlıyoruz. Böylece günlük hayatınızı daha huzurlu ve sorunsuz bir şekilde sürdürebileceksiniz. İkinci hedefimiz ise şehrimizin sosyal dokusunu güçlendirmek ve yaşam kalitesini yükseltmek. Sosyal ve aktivite alanları oluşturarak siz değerli Ünyelilere daha fazla nefes alanı sunuyoruz. Gezi ve oturma alanları, büfe ve stand alanlarıyla, gece aydınlatmalarıyla şehrimizin her köşesinde sizleri bekleyen sıcak ve keyifli ortamlar hazırladık. Tabakhane Projesi sadece bu kadarla sınırlı değil. Sahil boyunca uzanan bisiklet yoluyla sağlıklı bir yaşam tarzını teşvik ediyoruz. Koşu ve bisiklet yolunun sanayi bölgesine kadar uzanmasıyla hem spor yapma imkanınızı arttırıyoruz hem de şehir içi ulaşımı daha çevreci bir hale getiriyoruz. Gece aydınlatmalarıyla şehrimize yaraşır bir görünüm kazandırıyor, estetik ve güvenli bir ortam sağlıyoruz. Siz de bu muhteşem dönüşümde yer alın, Ünye'nin yeniden doğuşuna tanıklık edin. Yeniden Refah Partisi Ünye Belediye Başkan Adayı Hayati Balcı.